Hukuk Fakültesi 2022-2023 Eğitim Öğretim Yılı İlk Açılış Dersi Anayasa Mahkemesi üyesi Selahattin Menteş tarafından gerçekleştirildi. Hukuk Fakültesinde 2022-2023 eğitim öğretim yılının ilk açılış dersi Anayasa Mahkemesi üyesi Selahattin Menteş tarafından yapıldı. Açılış dersinde Cumhuriyet Başsavcısı Muhammed Savran, İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Abdülkadir Baharçiçek ve Profesör Doktor Nusret Akpolat, Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Bünyamin Akdemir, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Yatgın, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Gökhan Tuncel, Adalet Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Murat Buğra Tahtalı ile Cumhuriyet Başsavcısı Vekili Abdüselam Esen hazır bulundu. Öğrencilerin yoğun ilgi gösterdiği açılış dersinde ilk olarak Selahattin Menteş'in biyografisi hakkında bilgi verildi. Açılış dersine başlamadan önce konuşan Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Bünyamin Akdemir, Selahattin Menteş'in tecrübeli bir bürokrat olduğunu söyleyerek davetlerini kırmadıkları için Menteş'e teşekkür etti. İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay da Selahattin Menteş'i İnönü Üniversitesi'nde misafir etmekten mutluluk duyduklarını belirtti. Önemli bir bürokrattan ders almanın öğrenciler adına bir fırsat olduğunu dile getiren Rektör Kızılay konuşmasına şu şekilde devam etti.
Hem büyük devlet tecrübesini hem halihazırda Anayasa Mahkemesi üyesi olarak çok onurlu ve büyük bir görevi icra ederken sizin tam da mesleki alanınızdaki aslında her kelimesi, cümlesi sizin için çok kıymetli olan konuşmalarını, tecrübelerini hep beraber dinleyeceğiz. Sizler tabii şanslısınız diye tekrar vurguluyorum. Böyle devlet büyüklerini ve sizin için de meslek büyükleriniz oluyor. Meslek büyüklerini daha öğrencilik sıralarında dinleme şansına sahip oluyorsunuz.
Rektör Kızılay'dan sonra konuşan Selahattin Menteş ise Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve işleyişi, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurular ile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi süreçleri hakkında bilgi verdi. Açılış dersinin sonunda Selahattin Menteş öğrencilerden gelen soruları cevaplandırdı. Daha sonra da Profesör Doktor Bünyamin Akdemir tarafından Selahattin Menteş'e çiçek ve plaket takdim edildi.